Efendim herkese selamlar. Yaklaşık 100 senedir motosikletler hayatımızda. Hem keyfi sürüşlerde hem de ulaşım için kullandığımız motosikletleri biliyorsunuz çalışan kesimin kullanması biraz daha meşakkatli oluyor. Neden? Örneğin ben bugün sabah işe gittim. Yaklaşık 8-9 saatlik bir mesainin ardından tekrar motosikletime bindim. Eve döndüm. Bu 8-9 saatlik süreç içinde montuydu, pantolonu, korumalı pantolonuydu, kıyafetiydi. Bunları iş yerinde de idame etmek, hayatı idame etmek zor. Ancak üretici firmalar günlük yaşamda da kullanabileceğimiz pantolonlar üretti. Bununla ilgili her zaman bilgi aldığım, aksesuarlar konusunda bilgi aldığım Feyzoğlu'na Mehmet Bey'e, satış müdürümüze geldik. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Her zamanki gibi enerjik bir şekilde karşıladınız bizi. Nasılsınız?
Çok şükür, eksik olmayın. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Motosiklet pantolonları ile ilgili bilgi almak istiyorum.
Peki.
Herhalde sonsuz bir dünya.
Tabii ki bunun bir ucu yok. O kadar çok çeşit var ki. Kendi içlerinde bile mesela kevlar pantolonu vardır. Gündelik kullanıma uyarlanmış pantolonlar. Onlar bile kendi içlerinde işte aramid kumaşlısı, aramid olmayan kevlar kumaşlısı diye ayrılırlar.
Peki o zaman bir motosikletçinin kışlıktan başlayalım. En kalınından nasıl oluyor Mehmet Bey?
En kalın pantolonlar şunlardır. Bunların kışlık, evet.
Kışlık.
Dış kumaşları işte 600D'den başlar. Bunların sürtünmeye dayanıklılık değerleri vardır. 600D, 700D değerleri gider. Hem şu dış kumaşları sürtünmeye dayanıklıdır. Çok kışlıklarda şey yaparlar bir de suya da dayanıklı yaparlar bunları.
Suya.
İçlerinde kalın astarlar vardır.
Aha.
İçinde bu pantolonumuzun mesela içinde şöyle bir yağmur astarı, ekstra şöyle bir termal astar var. En soğuk havalarda da mukavemet edebilsin, dayanıklı olsun soğuğa diye.
Yağmur geçirmiyor o zaman.
Böyle
Su geçirmiyor. Suya uzun süre dayanıklı.
suya uzun süre dayanır. %100 geçirmez demek zor. Motosiklet sektöründe şöyle bir hakikat var. Mesela outdoor ürünler olsun, dağda bayırda kullandığımız ürünler olsun. Firmalar %100 su geçirmezlik garantisi verirler ve ürünler de %100 su geçirmez olabiliyor. Ama motosiklette henüz motosiklet kullanan insanlar olarak ben bulamadım %100 su geçirmezini.
Evet. Ama uzun süre dayanabiliyor diyebiliyoruz.
Uzun süre dayanabiliyor. Evet.
Bu da kışlık, korumaları olan diz kısmında.
Tabii ki. Diz ve kalçalarında korumaları olan kalçalarda da var.
Kalçada da var mı bakayım? Evet, hissedilir. Net bir koruma var.
Evet.
Suya uzun süre dayanıklı ve içinde de çıkan bir astarı var.
Çıkan çift kat astar var içerisinde.
Buna kışlık pantolon diyoruz, korumalı.
Kışlık, evet.
Kaç para fiyat bandı? Kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor?
550 liralardan başlar.
8.000 liralara kadar çıkar.
8.000 liralara kadar çıkar. Marka ve model değişiyor.
Marka, model. Bunların bilirsiniz işte Gore-Tex astarlı olanları var. Gore-Tex çok pahalı bir materyal.
Evet.
En yüksek fiyatlar onlarda.
En yüksek fiyatlar onlarda. Geldik efendim kışlık pantolonumuzu yazın tabii kullanmak biraz dert oluyor.
Evet.
Yazın da herhalde yine aynı modda bir pantolona geçiyoruz.
Yine aynı sürtünmeye dayanıklı kumaşı olan ancak işte şöyle fileli rüzgar geçiren bölümleri olan bir pantolonumuz var mesela. Bunlar da içinde kalın termal işte yağmur termal astarı falan yoktur. Sadece şöyle bir yağmur astarı var. Tak çıkardır bu astarların hepsi. Kuru havalarda iç astarını çıkartıyoruz. Şu kısımlardan rüzgar geçirecek, terlemeyi en aza indirecek şekilde kullanıyoruz. Yine güvenlikten taviz vermeden dizlerde, kalçalarda en güncel güvenlik sertifikalarına uyumlu korumaları vardır.
Evet.
Yağmurlu havada sürtünmeye dayanıklı kumaştan imal edilmiş yine.
Sürtünmeye dayanıklı.
Yağmurlu havada da şöyle ince bir yağmur astarı vardır. Polyesterdir bunlar. Dış katman suyu geçirir, size ulaşmaz. Size ulaşması vakit alır suyun.
Vakit alır. Bu da yaz günlerinde kullanabileceğimiz havalandırmalı bir pantolon.
Yaz günlerinde kullanmak için. Evet.
Bu modeldeki pantolonlar kaçtan başlıyor, kaça kadar ulaşıyor Mehmet Bey?
Yine 550-600 TL bandında başlar. Bunlar çok fazla yukarı çıkmıyor bunların fiyatları.
Fiyat.
Bu nitelikte olanlar. Onun dışında şöyle mesela kışlık olup şöyle pencereli havalandırmalı olan pantolonlar var. Yazın bunlardan da tercih edenler var. Bunların nispeten iyilerini de tercih edenler var. Yine 3000 lira 5000 liralara da bulabilirsiniz.
Tamam. 500-550 liradan başlıyor.
550-600 TL'den başlıyor. İşte 3000 4000 o civar bantlara çıkarlar.
3500 4000'e kadar çıkıyor.
Evet.
Ve geldik Mehmet Bey, benim gibi günlük motosikleti ulaşım aracı olarak kullanan çalışan kesime.
Evet.
Mavi yakalılar, beyaz yakalılar.
Evet.
Korumalı pantolon giymek şart değil mi Mehmet Bey?
Tabii ki. Yani biz motosiklet kullanana biz adı koruma olan her şeyi kullanın diyoruz. O ki bahsettiğimiz kesime de hitap eden pantolonlar şöyle bizim gibi sizin gibi çalışan böyle kot pantolonu falan olan insanlar. Bunlar da
Dışarıdan baktığımızda bu bir kot pantolon.
dışarıdan baktığımızda sıradan bir kot pantolon. Ancak bu da yine dizlerde ve kalçalarında korumaları olan sürtünmeye dayanıklı kumaştan imal edilmiş. Onlar da işte aramid kumaştan imal edilenler var. Onun dışında da kevlar kumaşlı olanlar var. Onların da sürtünme yerlerinde kevlar vardır. Bunlar asfaltta sürüklenmeniz durumunda aramid kumaşlar zaten parçalanmıyorlar. Vakit alır parçalanması. Kevlar kumaşlarda da dış katman parçalansa bile kevlar malzeme parçalanmıyor.
Parçalanmıyor.
Sürtünmeden kaynaklı ısıdan dolayı erimiyor, yanmıyor.
Yani güvenlik aslında günlük bir kottan neredeyse ben vereceğim bu oranı. 10 kat, 15 kat daha üst seviyelerde. Bir kotla sürünmek mi, bununla mı? Tabii ki.
Şimdi isim vermeyeceğim. Bir eğitmenimizden benim öğrendiğim bir bilgi var. Sıradan bir kot pantolon 100 kilometreyle giderken, sabit hızla giderken 65 metre civarında dururuz. Hemen hemen 60-65 metre arasında. Herhangi bir yere çarpmadık, bir şey olmadı diyelim. Sıradan bir kot pantolon ilk 15 metrede parçalanıyor. Tek asfaltla biz muhatap oluyoruz o saatten sonra.
15.
Kevlar pantolonlar daha sonraki zamanlarda işte kevlar pantolon ya da aramid pantolon işimizi görüyor.
Bayağı dayanıklı.
Tabii.
Bunun da efendim yine bir günlük kot gibi görünüyor ya. Şu diz kısmında bakın bir koruması var.
Evet.
Diz sürtünmelerini engelleyecek.
Dize alacağımız darbeleri de absorbe eden korumalar var.
Evet. Ve kalça kısmında da yine bir sürtünmeyi önleyen
Yine aynı malzemeden imal edilmiş kalça korumaları var.
aynı.
İstisnai olarak bu pantolonda kalça koruması üzerinde değildir. Ekstra alıyorsunuz.
Ekstra alıyorsunuz. Başka model var mı?
Bunların dışında temeldeki modeller bunlar.
Bunlar mantık.
Bunların üzerine eklenir artık. İşte bu kendi içerisinde aramid kumaş ve kevlar diye ayrılır.
Mantık bu.
Bu işte kışlık yazlık diye ayrılır.
Bir şey söyleyeyim Mehmet Bey. Şimdi aklıma geldi. Bir de şöyle benim pantolonla gittim bugün işte şu şekilde gittim. Bir de buna koruma takabileceğimiz dizlikler var galiba, değil mi?
Evet doğru. Dizlikler var.
Onlardan da görebilir miyiz? O da bir herhalde
Onlardan da gör.
nedir? O da bir çözüm yoludur.
Bu da bir çözüm.
Bu da bir şekilde
Bunda da tabii ki yine en güncel güvenlik sertifikasına uyumlu bir diz ve kaval kemiği korumasına sahip oluyorsunuz böyle bir ürün kullandığınız zaman. Bunun pantolondan eksi olarak dezavantajı işte sürtünmeye dayanıklı bir kumaş olmuyor üzerinizde. Ve üstümüze tak çıkar bir malzeme olduğu için kazağında da bu kayıyor, düşüyor. O gibi şeyler başımıza gelebiliyor.
risk barındıran,
Risk, evet. Bir de kalça korumamız olmuyor tabii.
ancak yine de ne olursa olsun korumasız bir şekilde motosiklete binmek büyük risk içeriyor diyelim.
Tabii ki. Biz insanlara şunu tavsiye ediyoruz. Mesela kullanacaksanız tabii ki korumalı motosiklet pantolonu. Ama bir müddet sonra üşeneceksiniz, tembellik yapacaksanız eğer işte bugün de bunu giymeyeyim diyecekseniz bir tane dizlik kenarda muhakkak olsun.
Olsun. Bunların fiyatı ne kadardan başlıyor?
Bunlar kendi içinde bunlar da ikiye ayrılıyorlar. Bir düz dizlikler vardır, bir de mafsallı dizlikler vardır.
Düz.
Dizimizle birlikte kapanıp açılan dizlikler vardır. 125 TL'den başlar. 600-650 TL'ye kadar çıkar bu dizlikler, mafsallı dizlikler. Diğerleri de işte 75 liradan başlar, 200 liralara kadar çıkar.
200 liralara kadar çıkar. Ben teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Büyük bir zevkti.
Sağ olun. Efendim motosiklette güvenlik çok önemli bir konu. Feyzioğlu'ndan Mehmet Bey mağaza satış müdürümüzden bilgi aldık. Yeni bölümde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.